Takıldı.
Dikkat et işte, takılmasın ayağın.
Hiç önemli değil. Ben zaten gidecektim.
Doğum günüme geldiğin için teşekkür ederim. Beni kırmadığın için.
Yalnız ben izninizi isteyeceğim. Malum babaannem hasta. Benim aklım onda kalmasın. Eve gideyim ben. Tekrardan doğum gününüz kutlu olsun.
İyi peki. Madem aklın onda kalacak, ısrar etmeyeceğim. Ben bırakayım seni, sonra geri dönerim.
Gerek yok. Ben bırakırım.
Peki o halde ben gideyim. Üzerimi değiştireyim.
Ama sen üstünü değiştir, bekliyorum burada, tamam?